Selam, birlikte deniz anası anahtarlık veya çanta süsü yapalım. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra uçları içini sıklaştırıyoruz iyice. Uçlarını birleştiriyoruz. İlmek kaydırmayla bir zincirle üst sıraya çıkıyoruz ve her ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle şu şekilde. bir, iki. İkinciye geçince tekrar bir, iki. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Bir üst sıraya geçerken işaretleyici koydum. Ben iple yapıyorum bunu. Siz isterseniz plastik filketelerle de yapabilirsiniz. Bu sefer bir tane örüyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Yani aynı sık iğnenin tepesine iki tane sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar altı kere bir ör, bir arttır yapıyoruz. Sıra sonunda on sekiz tane ilmeğimiz olacak. Bu sefer bir arttırıyoruz. iki örüyoruz. Sıra sonuna kadar altı kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda yirmi dört ilmeğimiz olacak. Bir üst sıraya geçerken tekrar ipimi şu tarafa al-, alıyorum. üç, bu sırada üç örüyorum. bir, iki, üç ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Aynı ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar üç örüyorum. Bir arttırıyorum. altı kere sıra sonunda toplam otuz ilmeğim olacak. Bu sıradan sonra arttırma yapmıyoruz. otuz sık iğneyi otuz sık iğne olarak düz örüyoruz. dört sıra boyunca eksiltme ve arttırma yapmadan otuz ilmek olarak ördük. Bu sıradan sonra artık eksiltmelere geçiyoruz. Bunu da blue yani arka lobdan yapıyoruz. İlk önce üç tane örüyoruz arka lobdan. iki, üç tane ördük. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. Şöyle arka loba batırdık.
İkisini bir aldık. Sık iğne ördük. Tekrar üç tane öreceğiz. Bir tane eksilteceğiz. Sıra sonunda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Bir üst sıraya tekrar blue olarak örmeye devam ediyoruz. Bu sefer iki örüyoruz. Bir eksiltiyoruz. Sıra sonuna kadar toplam on sekiz sık iğnemiz kalıyor. İçine birazcık elyafla dolduruyoruz. Bu sırada yine blue olarak bir örüyoruz. Bir eksiltiyoruz. Sıra sonunda on iki ilmeğimiz kalıyor. Bu sırada hep eksilteceğiz. Sıra sonunda altı tane ilmeğimiz kalacak. Şöyle ucunu kapattıktan sonra on sekiz tane zincir çekiyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz zincir çektik. Biri atlıyoruz, ikinciye batırıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna kadar toplam on yedi sık iğne örüyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. İlmek kaydırmayla bu sefer oradan devam ediyoruz bu saçaklarını yapmaya. Tekrar zincir çekiyoruz on sekiz tane. Etrafındaki şu tırtıkları yapıyoruz. Bunun için kalan ilmeklerin flusuna batırıyoruz. Bir sık iğne örüyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar şöyle etrafına batırıyoruz. Bir sık iğne örüyoruz. Çıkardıktan sonra bir atlayarak yandakine tekrar bir sık iğne örüyoruz. üç zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde oya yapar gibi yapıyoruz. Şu görüntüyü elde ediyoruz. Şu saçaklarını istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şimdi bir parça siyah ip taktım iğneye. Göz işleyelim. Şöyle ön taraftan çıkardım. Bir tane gözü buraya. Arada üç tane boşluk bırakarak bir tane de buraya işliyoruz.
Çevirdik tekrar. İğneyi batırdığımız yerden çıkartıyoruz. Evet. Şu şekilde ipleri şuradan düğüm yapıyoruz. Kopartıp içe geçiriyoruz. Gözler de takıldıktan sonra şu şekilde.